Barbie'ler. Pembe gül, sarı gül. Kuzu. Aa oğlum. Sarı gül, pembe gül. Siz ne yapıyorsunuz? Burada balık tutmaya mı çalışıyorsunuz? Anneciğim ne yapıyorlar?
Ne?
İzin ver. Balık tutsunlar. Hadi pembe gül bir tane balığı tutsun anneciğim. İzin ver. Ah, ben balık tutmak istiyorum. Ben balık tutmak istiyorum. Anneciğim izin versene bir tane tutsun. Tutsun. Hadi tutsun. Tut. Ay. Ay. Ay kafam düştü. Benim boyum biraz kısa. Sen sarı gül tutabilir misin? Ah, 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 ah. Anneciğim yetişemiyorum. Anneciğim yetişemiyorum. Aa, bu da tutamadı. Şimdi annesine soralım. Sen tutabilir misin?
Hayır.
Fatma Gül, sen de balık tutmak ister misin? Bilmiyorum ki. Becerebilir miyim acaba? Abisi izin veriyor musun? Bir tutabilir mi balık?
İzin vermiyorum.
Neden?
Şimdi çünkü ben ona tutsun ona
O zaman sen tut, onlara göster olur mu? Onlar beceremediler. Olur mu?
Evet.
O zaman
Ya bu tutsun.
O zaman şarkı söyleyerek balık tutalım mı anneciğim?
Olur.
Kırmızı balık geldi.
Geldi.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. O zaman şöyle yapalım. Olta bozuk mu anneciğim? Atalım bakalım oltayı. Allah Allah, olta çalışmıyor. Anneciğim bunları süzgeçte tutalım mı? Bak süzgeç. Teker teker. Sarı balık, sarı balık neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Ertesi düştü. Orta, orta.
Hadi sen de söyle şarkımızı. Kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Ya.
Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Aa, balık yerine arabayı mı tuttun anneciğim? Hadi başla. Ay, ay, ay. Koyalım. Şimdi sarı balık kaç kaç. <laughs> Köpekçik de tutuldu şimdi. Hadi bir tane balık tut anneciğim ya. Beceremedim ya. Ana. Bu ne? Şimdi sarı bir tane balık tut. Alkışlayalım bari. 1, 2, 3. Balıkları tuttuk. Oltayı tuttu. Balığı tutamadı ya. <laughs> Hadi bir tane tut. Ona. Ona. Sarı balığı tuttu. Şimdi turuncu balığı tuttu. Yeşil balığı. Aferin benim oğluma. Şarkımızı söyleyelim mi? Hadi. Bir daha söyleyelim mi şarkımızı? Hadi 1, 2, 3. Söyle anneciğim.
Kırmızı balık gördü.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan.
Araba gitti, araba, araba gidiyoruz.
<laughs>
Havuza gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Aa, şarkı söylemedik.
Hadi söyle bir tane.
Kırmızı balık gördü.
Kaç kaç. Kırmızı balık.
Kırmızı balık gördü.
Kaç kaç kaç. Hadi bay bay.
Araba, araba, bye bye.